Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games yani Survival Games oynuyoruz. X'te dendiği için Breeze Island map'indeyiz. Nereye gidiyoruz Sinan?
Abi ben köprüyü göremiyorum. Çanklar yüklenmiyor.
Aynen abi, ben sekize aldım çankları. Ben ortaya gideceğim.
Ya, tamam sen ortaya git. Ben de ortaya gideyim o zaman.
Başka kurtuluş yok. Sen neredesin ki? Ha, şu karşıdasın.
Karşındayım karşındayım. üç, iki, bir.
İnşallah yumruklamazlar suda. Abi yumrukluyorlar ya. Of. Abi tahta kılıç.
Abi hiçbir şey alamadım. Şu anda hunharca kaçıyorum.
Aa, yanıyorum. Sinan, beni görüyor musun?
Hayır adam beni öldürdü.
Ölme sakın.
Ölmedim pardon. Ama yani ha olta oltalıyormuş okey.
Tam arkan. Arkan. Dur abi, dur abi. Geliyorum. Sinan, Sinan yardım Sinan. Elinle vur sen de. Kestim. Sinan, Sinan, Sinan. Çabuk gel, sen tahta kılıcın var, çabuk.
Neredesin neredesin?
Çabuk.
Bekle chest açayım. Abi bende de tahta kılıç var.
Sinan yardım. Beni görüyorsun şu an.
Evet evet görüyorum görüyorum.
Çiğ tavuk yedim.
Nasıl lan?
Tam zehirlenmedim. Aa, oğlum var ya. Yarım kalple kurtuldum adam.
Bende iki kalp gitti var ya.
Şu gemiye gittiler mi abi?
Hangi gemi lan ben göremiyorum.
Abi ben gemiye gidiyorum, belki almamışlardır chestleri.
Şuradan bir tane adam geliyor, soldan depar atıyor.
Ha. Abi gelirse ben oltayla onu geri iterim.
Okey. Çık.
Sen arkadan çıkış var.
Buradan mı?
Şuradan aynen, bak merdiven var orada.
Niye göremedim lan? Ha burada ha.
Altınım var, çubuğum var. Hiç yemeğim yok ama kasem var.
Bir tane bende yemek şeyi var. Bir tane pumpkin pie var o kadar.
Sen burundakini almaya bak. Burundakini almaya bak.
Ha, sen de yukarıda gözcü güverdesini al.
Abi stick birazcık zırh buldum.
Güverde.
Kılıç mılıç hepsini alıyorum şu an.
Al al hepsini, ne var ne yok doldur.
Şunu aşağı aşağı bug'lı ya.
Aşağıya aşağı. Aşağıda chest var mı?
Vardı da üstünü kapattılar.
Nasıl iniyoruz oraya?
Ya o ortada bir delik var ya.
Ha oradan.
Ama o kapalı chest.
Ha çıkış, ha anladım.
Taş kılıç.
Yaşasın. Yukarıdakini mi aldın?
Evet.
Usul usul aşağı in, sakın ölme. Atladın mı lan? Ha. <laughs>
Çok kritik.
Yaptı vallahi.
Balık tutak mı lan?
<laughs> Tutak açlıktan ölmeyiz en azından.
Sinan ne? Aa, sen full setmişsin lan. Aa, zırhlarımız aynı.
Aynen lan.
Ee, birazcık envanter düzenleme. Yemeğin var mı?
Kılıçları neden atıyorsun lan?
Abi al zırhları da al, ne olacak ya.
<laughs>
Aa! Bu işin esprisi yok ama.
Arkadan dürtükledim lan sadece.
Şurada bir kaplumbağa gibi bir şey olacaktı. Tabii şanklar yüklenmediği için göremiyorum. Ve de havada deri set adam var.
Aynen. Abi benim abi şurada kovalamaca var, dur. Abi Iron kılıçlı adam gördüm.
Abi gitmeyek gitmeyek.
Gitmeyek, evet evet gemide kalsak mı biz? Lan Iron kılıçlı adam gördüm.
Abi tamam.
Kenarda pardon şeymiş. Biri tahta, biri şey kılıç.
Tamam iki kişi.
Taş kılıç. Ha, ne diyecektim ya, beni bir korusana, ben bir çankları yükleyeyim. Deri set, deri set adamı sayıyorum abi, Iron kılıç veya taş kılıcı var. Aşağı düştü.
Atladı.
Neyse.
Dalak mı?
Abi dalalım ama benim bence iki kişi dalarsak alırız ama.
Bence alırız yani. Abi ne taş ben alırım la, zırhım yarım var. Bak bizimkinden de kötü. Abi ben bunu her türlü alırım da senin desteğine de ihtiyacım var.
Tamam. Olta atma. Geri çek bari. Adam karaya çıktı. Şu anda koşuyor koşuyor.
Fark ettim, şu yukarı mı çıksak lan? Bize mi geliyor abi?
Yok.
Gitsin dur da.
Gidiyor abi, şu anda gidiyor. Geri.
Birazcık çıkıp mushroom toplayalım.
Şu anda geriye doğru gidiyor.
Tamam gitsin o.
Ya M C S'deki hack sorununu bence artık çöz.
M C S.
M C S G'deki hack sorununu bence artık çözmeliler.
Ya aynen çok hack var. Bir tane adam, o şeydeki adam neydi ya? Hem hızlı koşması vardı.
Hem de koluma oturtuyordu. üç üç falan giriyordu değil mi bir vuruşu?
Evet taş kılıç gibi giriyordu adam. Sinan şuraya gel, yol açıyorum bak. Aa chest. Oo müthiş zırh abi. Müthiş zırh.
Bana var mı?
Çok azıcık.
Ne var mesela? Ayak ayak bak ne biliyordum.
Ayakkabı.
Mushroom var bende de.
Tamam chest'e attım ayakkabı.
Lan chest nerede nerede?
La oğlum oradan yukarı çıkınca bir mekan gibi bir yer çıktı.
Lan sen farklı yerdesin. Ben farklı yerdeyim. Dur.
Abi zırhım müthiş oldu şu an.
Ben senin oraya nasıl geleceğim lan?
La oğlum oradaki sarmaşıktan aa düşeceğim. La bak şuradaki sarmaşığı görüyor musun? Şu Allah. Şu küçük sarmaşık bak ha. Bak böyle geleceksin.
Aldım aldım, lanet olsun aldım. İnek, ay inek adı inek.
Dur abi bir çıkalım, buradaki chestleri almadılar pek.
Sen buraya nasıl çıktın lan?
La bir şey bir, bir şey çıktım ya.
Burada pressure plate bir yer mi vardı, ben böyle hatırlıyorum.
Ya şeyde pressure plate yer çok. Breeze Island'da.
Ama Breeze Island'da çok ya.
Gerçekten çok önemli. Ben çok düştüm yani ilk başladığımda, oynamaya başladığımda.
Ama chest'inden de güzel çıkıyor ya.
Aynen, ben large chest değil mi?
Yok large chest değil de. Yani bayağı iyi. Ay, item çıkıyor diyecektim. Yan deliğe düştüm zannettim.
Cümlelerini tamamlayamadım, farkındasın değil mi?
Farkında, kırmızı başladı.
Bende de var. Hem kırmızı var hem beyaz var.
Aynen bende de var.
Şu ağacın en tepesine bir çıkayım. Chest yok. Ben ortayı göremiyorum abi, ortası çok karışık. Adamlar beni gördü.
Vallahi mı?
İki kişi timler. İleride e, Diamond kılıç. Oha.
Abi altı kişi aslında.
Diamond Diamond kılıç gördüm.
Ya, ya o kaybettik de. Bir ihtimal deathmatch'e kalabiliriz.
Abi adamlar bize doğru geliyor.
Tamam ben şu ağacın tepesindeki chest'e gidiyorum inşallah alırım.
Sakın sakın aşağı inme. Adamlar bana barış işareti yaptı, ben de barış. Lan bize doğru geliyor lan bunlar.
Abi bu chest de alınmış ya.
Chest chest buldum. Ee, dandik bir şeyler çıktı.
Sinan gel aşağı inelim.
Abi denize atlayabilir misin?
Buradan atlayamam, imkansız.
Ben de. Ben denize gidiyorum.
Şu sen misin?
Ağaçlardan tek tek seken mi?
Evet, biri, biri gitti ağaçlardan mı?
Ben ben.
Abi grafikleri gerçekçiye aldım.
Abi ben chest chest gördüm, dur. Ben şu anda ben gemiye doğru gidiyorum.
Aç abi. Şu ağaçtaki chest'i aldın mı?
Aldım aldım onu aldım.
Sinan beni bekle. Bak ben
Abi arkanda arkanda adam var, arkanda adam var. Iron kılıç. Koş. Koş. Tamam, oh. Rahatız.
arkamda adam falan yok Sinan.
Lan var, çanklar yüklenmedi, gördüm ben.
La oğlum ota nerede ya? Gel gemiye gidelim, çıkarmayız, çıkarmayız yukarı.
Bence de. Bence burası mükemmel.
Abi ama arka da var, arka taraf da var.
Tamam ben orayı savunurum, sen orayı savunursun.
Ben çok iyi savunamıyorum öyle.
La gelecek, vuracaksın, gidecek. Basit. Taktik yapacaksın, taktik.
Abi ben yine ne olur ne olmaz diye bir aşağı bakıyorum.
Abi ee, bunlar böyle takılıyor.
Abi bunu kim kapatmıyor? Kapatmayı düşünüyor ya.
Bilmiyorum. Ee, adamlar bana barış işareti yapıyor. Ne yapayım?
Yap abi.
Abi kavga ediyorlar.
Abi hayır.
Clean, clean up yapalım mı?
Yap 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 hemen üç set.
La ama ölecekler, boşver, dokunmayayım ben.
Abi adamlar geliyor.
Yalnız onlar dövüşüyor biliyorsun değil mi?
Harbiden mi? Abi ben clean up'a gidiyorum.
Evet. Koş o zaman, koş.
Sen de gel.
Abi öldü öldü.
Aha deathmatch.
Tamam, git.
Abi bunu alırız biz.
Abi iki kişiyiz. Karşıda da bir kişi var.
Aha. Evet arkadaşlar, Bir video çıktı.
<laughs>
I -ı. No team.
Timde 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 timde.
Abi adam item attı. Hadi team. Oha, adam full iron set attı.
Al abi, al abi gel buraya. Al bu gel, al buraya gel, al buraya gel. Koş koş geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel.
Dur abi dur.
Yardır yardır lan, dalacak o, dalacak. La giy geri gel bak.
Oğlum daha bir, bir sürü zırhım var. Sana da iron set var.
Oğlum ben giyemem.
Abi adam gidiyor.
Tamam gitsin.
Dur abi çabuk gel buraya. Ya da ben geleyim.
Sen biraz bana yaklaş, ben biraz sana yaklaşayım.
Biz kapışıyor gibi yapalım. Tamam mı?
Okey tamam. Ben sana o zaman elmayla vuruyorum.
Çaktırma.
<laughs> Başladı yalnız. Tamam. Abi adam bana ok çekti.
Bizi team zannetmiyor çünkü.
Abi sana ok çekti adam. Koş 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 adama koş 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 koş.
Lan Sinan.
Abi koş adama dal. <laughs> Alırız biz bunu. Güvenli güvencelim güvencemiz var.
Sinan sana müthiş zırhım var aslında da.
Lan koş. Adamlar yalnız ne yapıyor? Ben adam ne yapıyor? Ben çöze A abi ortaya gidiyor, ortaya gidiyor. O kafa atıyor bana. Lan öleceğim.
La ölme.
Lan ne, ne sen neredesin? Koş arkadan dal adama.
Sinan gel Sinan.
Açlığım var dur.
Abi okum bitti, kaç kaç kaç.
Öldüm öldüm. Dal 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 dal. Koş dal, alırsın alırsın alırsın.
He alırım he alırım.
Vur vur.
Ah be.
Gitti. Al işte be.
Neyse arkadaşlar, bir videoda böyle bitti. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Abone olun. Yorum atın. Like atın. Hoşça kalın.